Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Aralık 2020 Çarşamba. Bugünkü video içeriğinde yine kısa vadeli yatırımcılar için kripto paraların günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, bugünkü trendleri, bizi bekleyen destek ve direnç seviyelerinin dolar bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Bugün seçtiğimiz kripto paralar Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Chainlink, NEO, Ripple, XRP, Tron ve EOS olacak arkadaşlar. Ortalama 9 ila 12 dakika süreceğini tahmin ediyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Analizler içerisinde de kripto paralarla ilgili güncel kısa haberlerden bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. SPK'nın yatırım hizmetleri ve faaliyetleri ile yan hizmetleri ilişkin esaslar hakkında tebliğ uyarınca yayımlanan uyarı notudur. Bu programda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar benim kişisel görüşlerime dayanan analizlerden oluşmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir arkadaşlar. Evet, bugün yine Bitcoin ile başlıyoruz analizlerimize. Bugünkü Bitcoin için Fibonacci'nin verdiği birinci direnç seviyesi 23.745, ikinci direnç seviyesi 24.240, onun da üzerine çıkıp bu direnci de kırması durumunda üçüncü direnç seviyesi 24.800 dolar civarında arkadaşlar. Destek seviyelerimiz Fibonacci'ye göre Bitcoin için bugün 22.151 birinci destek, onu kırıp aşağı düşmesi durumunda 21.660, onun da kırıp aşağı düşmesi durumunda 20.865 dolar civarında. Biliyorsunuz iki gün önceki videomda da bahsetmiştim. Bir düzeltme gelmişti. Paniğe kapılmayın demiştim arkadaşlar. Bu tür düzeltmeler sürekli gelecektir. Malum piyasa dalgalı bir piyasa. Fakat boğa sezonunda olduğumuz için aşırı yükselişlerden, ani düşüşlerden de sakınmanızı, bu konularda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bitcoin'in bugünkü indikatör verilerine bakıyoruz. 14 zamanlı RSI bize al sinyali olduğunu gösteriyor. 14 zamanlı stokastik RSI aşırı alış olduğunu gösteriyor arkadaşlar. 12-26 zamanlı MACD indikatörüne baktığımız zaman da o da bize al sinyalini veriyor. Hareketli ortalama indikatörlerinin genelini yorumladığımız zaman güçlü al sinyalini görüyoruz. Günlük genel veri özetine baktığımız zaman yine güçlü al sinyali olduğunu Bitcoin için görüyoruz arkadaşlar.
Ethereum'a geliyoruz. Ethereum için bugünkü Fibonacci göstergeleri birinci direnç seviyesi 636 dolarla başlıyor arkadaşlar. Bu direnci kırması durumunda Ethereum'u ikinci direnç seviyesi 648,50 dolar. Üçüncü direnç seviyesi ise 672 dolar civarında görünüyor arkadaşlar. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci destek seviyesi 600 dolar. 600 doları kırıp aşağıya düşmesi durumunda 588,90 dolarla ikinci destek seviyesi ve 570 dolar 65 sentte de bizleri üçüncü destek seviyesi bekleyecek arkadaşlar. Fakat biliyorsunuz Ethereum, Litecoin ve Bitcoin aynı seviyede hareket eden coinler. O yüzden Bitcoin yükseldiğinde bunların da yükseliş olduğunu görüyoruz. Düzeltmelerin bittiğini düşünüyorum fakat ileride yine düzeltmeler gelebilir. Bugün de bunların yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. İndikatörlere bakıyoruz. Ethereum için bugün 14 zamanlı RSI bize alış olduğunu gösteriyor. 14 zamanlı stokastik RSI ise nötr gösteriyor arkadaşlar. 2,26 zamanlı MACD indikatörüne baktığımız zaman da yine al sinyalini görüyoruz. Hareketli ortalama indikatörlerinin ortalamasını değerlendirdiğimiz zaman al sinyali olduğunu görüyoruz. Günlük genel veri özetinde de güçlü al sinyali olduğunu görüyoruz arkadaşlar Ethereum için. Litecoin'e geliyoruz. Litecoin'de bugünkü günlük direnç seviyesi Fibonacci'ye göre 114,685 dolar. İkinci direnç seviyesi 118,826 dolar. Üçüncü direnç seviyesi ise 125,530 dolar civarında arkadaşlar. Destek seviyeleri 101,280 dolar birinci destek, 97,140 dolar ikinci destek ve üçüncü destek ise 90,440 dolar civarında. İndikatörler Litecoin için bugün bizlere 14 zamanlı RSI al sinyali olduğunu gösteriyor. 14 zamanlı stokastik RSI ise yine alış olduğunu gösteriyor arkadaşlar Litecoin için. 12,26 zamanlı MACD indikatörüne baktığımız zaman al sinyalini görüyoruz. Hareketli ortalama indikatörlerinin genelini değerlendirdiğimiz zaman da onlarda al sinyali olduğunu görüyoruz. Günlük genel verilerin özetlerine baktığımız zaman güçlü al sinyallerini görüyoruz arkadaşlar Litecoin için. Evet, Chainlink'e geliyoruz. Chainlink için bugünkü birinci direnç seviyesi 13 dolarda başlıyor. Onu kırıp fiyatın yükselmesi durumunda ikinci direnç seviyesi 13,27, üçüncü direnç seviyesi ise 13,70 dolar seviyelerinde. Destek seviyesi Chainlink için birinci destek 12,15 dolar, ikinci destek 11,90 dolar, üçüncü destek seviyesi ise 11,48 dolar civarında arkadaşlar. İndikatör verileri bize 14 zamanlı RSI nötr olduğunu gösteriyor. Alım satımın fazla olmadığını gösteriyor. 14 zamanlı stokastik RSI ise satış olduğunu gösteriyor arkadaşlar. 12,26 zamanlı MACD indikatörü Chainlink için al sinyalini ve indikatörlerin genelinde sat sinyali olduğunu görüyoruz.
Günlük genel veriler özetine baktığımız zaman Chainlink için yine sat sinyalini görüyoruz. Chainlink'e dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Özellikle de arkadaşlar alım satım yaparken stop loss seviyenizi belirleyin ve stop emiri girmeyi unutmayın derim. Geliyoruz Neo'ya. Neo için günlük analiz verilerinde birinci direnç seviyesi 17,4769 dolar. İkinci direnç seviyesi 17,8798 dolar. Üçüncü direnç seviyesi ise 18,5318 dolar civarında arkadaşlar. Destek seviyelerine bakıyorum. Birinci destek seviyesi 16,1729 dolar. Burayı kırıp aşağıya düşmesi durumunda fiyatın 15,77 dolar bekleyecek bizleri. Üçüncü destek seviyesi ise 15,1180 dolar civarında destekler arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyorum Neo için. 14 zamanlı RSI sat sinyalini verirken 14 zamanlı stokastik RSI'da da aşırı satış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali görüyoruz. Hareketli ortalama indikatörlerinin bize güçlü sat sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Günlük genel veri özeti de yine Neo için güçlü satışlar olduğunu gösteriyor. Dikkatli olun arkadaşlar. Stoplarınızı unutmayın. Evet, Ripple'a geliyoruz. Ripple önemli bir coin bugün için. Biliyorsunuz dün bir mahkeme kararı, mahkemelik olduğuna dair haberler düştü medyaya. Ondan dolayı da aşırı düşüşler gerçekleşti. Bu düşüşlerin artık devamının gelip gelmeyeceği ileriki süreçlerde göreceğiz. Biz seviye, direnç ve destek seviyelerine göre hareket edelim derim arkadaşlar. Bunları baz alalım. Buna göre de stoplarımızı ayarlayalım. Birinci direnç seviyesi Ripple için bugün 0,55424 dolar. Bunu aşıp yukarı çıkması durumunda fiyatın 0,57050 dolar. Üçüncü direnç seviyesi ise 0,59680 dolar civarında. Destek seviyelerine bakıyorum. Birinci destek seviyesinde 0,48675. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 0,45903 dolar seviyesinde. Buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi 0,41786 dolar civarında arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyorum. 14 zamanlı RSI bizlere sat sinyali olduğunu gösteriyor. 14 zamanlı stokastik RSI'da da yine aşırı satışlar olduğunu görüyoruz. 12,26 zamanlı MACD'de al sinyalini görüyoruz. Hareketli ortalama indikatörleri bize sat sinyalini gösteriyor. Günlük genel veri özetleri de güçlü satışlar olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ripple gerçekten ne yapacağı hiç belli değil. Yani tahminde bulunmak bile zor. O yüzden son derece bugünlerde dikkatli olun. Malum boğa piyasasındayız. O yüzden düşüşler de yükselişler de ani ve sert olabiliyor arkadaşlar.
Geliyoruz Tron'a. Tron'un bugünkü günlük analizlerini Fibonacci'ye göre Tron'un bugünkü günlük analiz verilerinin birinci direnç seviyesinde 0,0314 dolar olduğunu görüyoruz. İkinci direnç seviyesinde 0,0380 dolar. Üçüncü direnç seviyesinde ise 0,0387 dolar olduğunu görüyoruz arkadaşlar Tron için bugün. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci destek seviyesi 0,02900. Buradan aşağı inmesi durumunda fiyatın ikinci destek seviyesi 0,02835. Üçüncü destek seviyesi ise Fibonacci'ye göre Tron için 0,02728 arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimiz zaman 14 zamanlı RSI bize nötr gösteriyor arkadaşlar. Alım satımın fazla olmadığını gösteriyor. 14 zamanlı stokastik RSI'ye baktığımız zaman da aşırı satış olduğunu görüyoruz. 12,26 zamanlı MACD indikatöründe de al sinyali görsek dahi buna yine de dikkat edelim. Hareketli ortalama indikatörlerinin genelinde sat sinyalini görüyoruz. Günlük genel veri özeti de bize satış olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Tron'a da dikkat edelim. Evet arkadaşlar. EOS'a geliyoruz. EOS'un günlük analiz verilerinde Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi 3,1792 dolar. İkinci direnç seviyesi 3,2672 dolar. Fiyatın buradan da yükselişe geçmesi durumunda, bu seviyeyi de aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 3,4098 dolar civarında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Günlük desteklere bakıyoruz. Birinci destek seviyesi EOS için Fibonacci'ye göre bugün 2,8940. Onu kırıp aşağı düşmesi durumunda fiyatın ikinci destek seviyesi 2,6835. Üçüncü destek seviyesinde de bizleri 2,66 dolar civarı beklediğini görüyoruz. İndikatör verilerine bakıyorum arkadaşlar. 14 zamanlı RSI'da nötr, alım satımın fazla olmadığını görüyoruz. Yine 14 zamanlı stokastik RSI'da aşırı satış olduğunu EOS için bugün görüyoruz arkadaşlar. 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyalini görüyoruz. Hareketli ortalama indikatörlerinin genelini değerlendirdiğimiz zaman da bizlere sat sinyali veriyor. Günlük genel veriler özetine baktığımız zaman EOS satışta olduğu görünüyor arkadaşlar. Stoplarınızı unutmayın. Bugünkü videolarımız ve verilerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Günlük destek ve direnç seviyeleriyle birlikte indikatör verilerinden haberdar olmak için ücretsiz abone ol ve zil sekmesini açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, bol kazançlar dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.